Herkese merhabalar. PlayStation Extra ve Deluxe oyunlarından bir tanesini göstereceğim size. Adı Trials Rising. Birçok kardeşimiz biliyordur motosiklet hayranları ama arkadaşlar biliyorsunuz oyunlar çıktığında hemen hemen aynı fiyatta oluyorlar yine ilk çıktıkları dönemde. Bizim de tabii ki oyunlar biraz pahalı olduğu için piyasada ne yapıyoruz? Biraz daha seçici oluyoruz. Birçok oyunu atlayabiliyoruz. O yüzden şu anda hazır Extra ve Deluxe ücretsiz olarak gelmişken Trials Rising bence kaçırılmaması gereken, eğer ekstrem sporları seviyorsanız, motosiklet ve işte yarış oyunlarını seviyorsanız, bu tarz oyunlara aşinaysanız kesinlikle seveceğiniz, ilgi duyacağınızı düşündüğüm bir oyun. O yüzden Trials Rising eğlenceli yapısıyla size biraz göstermek istiyorum. Gerçekten eğlenceli bir oyun. Sizden ricam arkadaşlar abone olarak, beğeni butonuna basarak, tabii ki isteklerinizi yorumlara ileterek, kanalımızı arkadaş ve çevrenize paylaşarak destek olabilirsiniz. Cuma cumartesi canlı yayınlarımız var. Sürpriz canlı yayınlar ve ekstralar için de onları da Instagram'dan, sosyal medyadan, Discord'dan yapıyorum. Onların linki hemen videonun altında var. Hadi bakalım oyunumuza geçelim. Bakalım Trials Rising bize neler sunuyor arkadaşlar. Keyifli seyirler diliyorum. Evet. Kısaca aslında bir motosiklet platform oyunu diyebiliriz. Yani 3 boyutlu dizayn edilmiş ama yan taraftan oynanıyor. Platform oyunu diyebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde açıklamamız doğru olur. Oyunda birçok trik var. Çok güzel aksiyonlar, hareketler var ve birçok kendi içinde modlar var. Ayrıca pist yapma modları da var. Kendi içinizde belli platformlar, pistler yapıyorsunuz ve bunu dünya üzerinde paylaşıyorsunuz. Yani neredeyse sınırsız piste sahip. Oyunun kendi içinde zaten 100'e yakın pisti var ama yüzlerce. Bunun haricinde bütün dünyada birçok insanın yaptığı pistleri de ortak olarak paylaşılıyor ve bunların üzerine puanlama veriyorsunuz. Onları da kendi PlayStation içine indirebiliyorsunuz ve oynayabiliyorsunuz. Bayağı sınırsız içeriğe sahip. Hadi bakalım. Buradaki oyundaki tek şey sol sağ, yani sol analoğun öne ya da arkaya yaparak balansı sağlamak. Haydi. İşte bu. Hep denge. Buradaki bütün olay denge. Ön takla. <laughs> Abi inanılmaz eğlenceli. Bir de arkadaşlar havalar sıcak biliyorsunuz. Havalar sıcakken özellikle çok şey yapılmıyor. Çok fazla hani hikayeli oyunlar falan o kadar biraz ağır gelebiliyor, zor gelebiliyor. Bunda günlük 10 dakika 15 dakikanız var. Hemen açıp oynayabileceğiniz, rahat rahat keyifli oynayabileceğiniz oyunlardan biri. Bu şekilde kazandığınız bölümlerle de oyunlarla da size şeyler sağlıyor arkadaşlar. Kazançlar sağlıyor ve bu kazançlarla alım yapabiliyorsunuz. İşte burada <laughs> Şöyle yapalım biz. Hızlıca seçtim, adam seçtim. Karakter dizayn etme var ama çok detaylı değil. Motosikletinize yine upgrade yapabiliyorsunuz. Evet, sponsorlar alabiliyorsunuz. Bölümleri açtıkça yeni bölümlerde bunlara dahil oluyor. Bakın yeni motorlarımız var. Genelde recommended yazanlar o pist için önerilen motorlar. Çünkü her motor birbirinden gerçekten farklı, bağımsız şekilde özelliklere sahip. Kimisi daha yumuşak süspansiyonlara sahipken diğeri daha sert, daha uzaya atlayabilen motorlar olabiliyor. Hadi bakalım. Her zaman en yüksek hızla gitmek olay değil. Doğru hızla, doğru açıyla, özellikle açı. Yetişelim trene. Hoppa. <laughs> Aman çok hızlı gidersek kapıya da çarparız. <laughs> Önemli değil. Alt tarafı bir petrol kuyusu. Sıkıntı değil arkadaşlar. Hallederiz. Oyunda çok sağlam rock müzikler falan var ama lisanslı olduğu için tabii ben şu anda yayıncı modundayım arkadaşlar. Ama siz de zangır zangır, bangır bangır müzikler eşliğinde oynuyorsunuz. O daha çok gaza getiriyor tabii ki. Şimdi bu girdiğimiz bölümle ilgili açtıkça arkadaşlar yeni kilitler açılacak.
Welcome to the University of Trials. My name is Professor Fat Shady, and I'll be here throughout your journey to teach you all you need to know about riding a trials bike.
Evet, Profesör Fat Shady adı ve tabii ki sponsorlarımızdan.
Your education will be broken down into a number of lessons. You'll
Evet, birçok ders var ve bu dersleri geçerek aynı şeydeki gibi birçok yarış oyununda ehliyet almasını var ya. O lisansları alırsanız ancak daha yukarıdaki bölümlerle, zor bölümlerle yarışabiliyorsunuz. Mantıklı. Şöyle dünya haritası var. Bakın. Daha buraları her yer, bütün dünyada o kadar çok pist açılacak ki arkadaşlar. Bakın Shade Fade'i. Fat Shade'in mekanları. Bunlar kilitli. Bunları açtıkça diğeri açılacak. Bunları açtıkça diğeri açılacak. Hop, tamam. Mesela gaz kontrol.
Bunlar dersler.
Welcome to Trials 101. The next 4 lessons will give you an introduction to the basic skills you'll need to ride a Trials bike. As long as you know to sometimes press the gas gently, I don't mind if you skip this lesson.
Bunları çok hızlı yaptığınızda arkadaşlar, eğer doğru açıya düşmezseniz gitmeniz gerekenden daha bile yavaş gidebiliyorsunuz. Gitmenizden olabiliyor. Bunlar size temel yarışlara gerçekten yardımcı oluyor bu eğitimler. Böyle minik minik mesela ben A ile bitirdim. Çünkü elim alışık olduğu için daha önceden bol bol kilit açıyorsunuz. Şu nedir abi? Bir dakika, şuna da bakalım bir. Tamam. Breaking Bad. Bunu oynamıştık zaten. Bir dakikamız var. Başka bir pist deneyelim. Burada trik hareketleri de var. Yani sadece işte geri takla ön takla değil. İşte motordan ayrılma, ucundan kuyruğundan tutma. Onun için ayrı bölümler de açılıyor. Trial modları mesela bunlar trial beginner. İşte medium, normal, zorluk derecelerine göre değişiyor. Trial'lar tırmanma ve bir noktaya ulaşma amaçlı oluyor genelde. Bir de tabii ki şeyler var. Şov hareketleri var. Aman bidona değdik patlarız. Bu arada normal izlerken çok kolay gibi görünebilir ama adamı gerçekten sinir edecek kadar da şey yapabiliyor, zorlayabiliyor. Hatta hani böyle ağlatacak kadar zorlu bölümler açılıyor. O kadar zorlu bölümler açılıyor ki. Evet. Yeni bölümlerimiz açılıyor. Yeni kuru kafalar. Yellowstone.
Bu Trial Easy deminki oynadığımız bölümden bir çıt daha zor. Deminki Beginner'da başlayandı. Amerikan çaylakları için uygun burası. <laughs> Bölümün adı öyle yani. Caldera bölümünde yarışacağız şimdi. Sarı taş. Sarı kayalıklar. Ortamlar farklı. Bunun aslında özü arkadaşlar, bu oyunun özü 1990'lı yıllarda, 90'ların başında o zaman bilgisayarda daha oyunlar yeni yeni başlıyordu. Flash filan oyunlar var. İnternet daha yeni başladığı zamanlar. İnternet oyunu olarak başlamıştı bunlar. Basit, çok basit bir oyun sistemiyle Flash oyunlarda oynanan bu mekaniği daha sonra böyle biraz daha büyük yapımlar çevirdiler. Oho! Evet, düştük. Buradan checkpoint yapıyoruz. Aha! <laughs> Aha! Reset tuşuna bastım yanlışlıkla. Ne uçtuk be? Hadi bakalım bir loop yapıyoruz. Amanın! Ne diyorsun sen? <laughs> Aha! Güzel, hızlı bir pist burası da. Çok keyifli. Hadi! Lan bitirmem lazım normalde. Saymadı. Bu arada motoru bırakmak da var değil mi? Evet. Üçgen tuşuyla bırakıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden kazanamadım zaten. Şöyle göstereyim size. Havada motordan ayrılabiliyorsunuz. <laughs> Güzel. Bakalım şimdi bir üst kademe zorluğa geçeceğiz diye tahmin ediyorum.
PlayStation 5'te oynasak da sonuçta 4 oyunu, 4 oyun olduğu için arkadaşlar yükleme süreleri belli süre bekliyorsunuz. Tabii ama burada müzik eşliğinde güzel arka fon var. Bizde böyle sunucuya mı bağlanamıyor? Neyle, ne alakası var? Bakın yeni bir pist. Bu arada arkadaşlar ben tabii şey yapıyorum. Ben çok sevdiğim bu oyun. Normalde koleksiyonumda tutuyorum arkadaşlar. Ben disk versiyonu kullanıyorum. Ama şu anda Extra Deluxe'de ücretsiz indirebilirsiniz. Ama tek başına aldığınızda tabii pahalıya geliyor. Ama Extra Deluxe'de oynamak için şu anda gerçekten büyük imkan var. Ve aynı zamanda online da oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Yan yana yarışıyorsunuz. Oo, burası nasıl bir yer? Burada çok hızlı gitmeyeceğiz. Önce hafiften çıkacağız. Hızımızı alalım. Hadi be. <laughs> Ah! New York sokaklarındayız. Onlar checkpoint noktalarımız. Işıkların yandığı yer. Bombalara patlayacağız. Terbiyesiz. Mesela online üzerinden 4 kişi yan yana oynayabiliyorsunuz. Aynı o şekilde arkadaşlarınızı yendiğiniz zaman böyle sinir edecek hareketler de yapabiliyorsunuz. Yeni sponsor açıldı bakın. Bambaşka yeni yerler açılıyor şimdi. Hop. Yellowstone Happy Chamber. Canyon Crash.
2, 3, 2.37 yapmışız burada. 1.7 yapmışız. Yeni bir eğitim yapalım. Ondan da görün. Değişik değişik. Yani size bu eğitimi mutlaka yapmanızı öneririm.
This is the final Trials 101 lesson.
Çünkü arkadaşlar size öyle yerler gelecek ki gerçek oyun içinde bunlar geçmenizi sağlayacak.
Ah, so you don't need any help from the professor, huh? All right, let's see what you can do.
Yani öyle yerler var ki bak çok hızlı olursa direkt düzlüğe düşersiniz. Evet, A plus alıyordum. Ucundan kaçırdık. Tabi bu eğitimde aldığınız eğitime göre de tabii arkadaşlar burada yeni bölümler sizleri bekliyor oluyor. Hop. Daha da fazla bölümler bitirmeniz gerekiyor. Şimdi 557 Leaning Midair, bu rotasyon, takla. Belli dersleri mecbur bitirmeniz gerekiyor. Dersleri bitirdiğinizde size öğretilmiş hareketleri uygun pistler veriyor.
So far, you've learned to gently apply gas, and that's fine if you want to skip this. I just want new players to understand the basics before moving on.
Daha sonra daha zor eğitimler veriyor. O eğitimlere göre daha şeyler veriyor. Ben biraz şu anda freestyle yaptım. Bayağı kötü oynadık. <laughs> Ama B almışız. İyi, A bile aldım. A, A, A aldım. Evet.
So far, you've learned to gently... That's fine if you want to skip this. I just want new players to understand.
Şimdi şöyle göstereyim size.
A, A, A. Şu lean bu kaldı sadece. Bir ikinci ders kaldı.
In the next installment, leaning is a basic skill, but if you're new to trials, make sure you understand it.
Evet, böyle 2, 2, 2, 2 de atlayabilirsiniz. Ama düşersen de yandınız. Aslında şu eğitim en şeyi gösteriyor. Hani hızın her şey olmadığını gösteriyor bu oyunda. Doğru açıya inmenin ne kadar... Oo, ambulans geldi. <laughs> Evet, olsun. B ile de bitirmiş olsak da bitirdik. Tamam. Evet, dünya haritamız böyle arkadaşlar. Farklı farklı sponsorlardan farklı farklı bölümler açılıyor. Bu arada şunu da göstereyim. Evet. Ana menümüzde yarışların, deminki yarışların haricinde garajımız var. Garajımızda motorlarımızı customize yapabiliyoruz. İşte jantlara kadar değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Ki daha hani açılmadı. Kişiselleştirmeler var. İşte egzoz yapıyorsunuz. Tabii bu motorunuzun hızını arttırıyor. Gücünü arttırıyor. Süspansiyonları değiştirebiliyorsunuz. Dış görünüş olarak ışıklarını falan da değiştirebiliyorsunuz. Kafanıza göre de farklı farklı yapabiliyorsunuz. Bisikletlere kadar, küçük motorlara kadar birçok motor seçeneğiniz var. Bazen işte böyle matrak şeyler de var. <laughs> ATV'ler var. Birçok araç seçeneği var. Bir de oyunda demin işte bitirdiğimiz bölümlerde kasa vermişti hatırlıyorsunuz. Böyle kasalardan sürpriz kasalar açıyorsunuz. Buradan da motor upgrade'leri parçaları, işte motosikletçi için kıyafetler, kasklar, bu tür şeyler de açılabiliyor. İşte motor head lambası. Motorun üzerine şu anda motorlar sade renk ya. Onların üzerine stickerlar gibi şeyler de sahip olabiliyorsunuz kardeşlerim. Evet, bence kesinlikle yani hazır ücretsizken arkadaşlar kesinlikle denenip oynanması gereken oyunlardan birisi olduğunu düşünüyorum. Trials Rising.
Daha öncesinde Trial Fusion da vardı. Fusion da vardı ama bu Trials Rising biraz daha ayakları yere basan oyunlardan bir tanesi. Eğer ekstra ve deluxe'unuz varsa bence indirip denemeye değer. Dıştan böyle şey gibi görünüyor, basit bir oyun gibi görünüyor ama oynamaya başladığınızda inanılmaz keyif alıyorsunuz. Hele ki biraz böyle motosiklet sporlarına, motor sporlarına ilginiz varsa çok keyif alacağınızı düşünüyorum. Lütfen abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı, istekleriniz olursa yorumlara iletmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde, haberlerde ve gündemlerde görüşürüz. Cuma, cumartesi de canlı yayınlarda tabii ki bekliyorum arkadaşlar. Videonun altındaki açıklama bölümünden beni Instagram'dan ve Discord'dan da takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere. İyi oyunlar.